Aa,
Oo Mike'cim nasılsın? Kusura bakma rahatsız ettik bu saatte seni.
yok yok, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Ya dedektifle düşündük böyle dedik işte hani ne yapalım ne edelim.
Merhaba.
Bir anda aklımıza sen geldin. Şimdi bugün get- biraz geç geldik kusura bakma.
Tam da yo yo sorun değil. Çok özlemiştim ya sizi. Hep vuruyorsunuz ama yani özlüyorum ya. Çok iyi insanlarsınız.
Teşekkür ederim Mike'cim, o senin iyiliğin. O zaman ben yine aynı yerine bırakıyorum şunu.
Koy koy oraya. Sağ ol. Ben birazdan veririm çocuklara da yer.
Önemli değil, önemli değil.
Tamamdır. Ben de sizin ve arkadaşlarınız için birkaç poşet bir şey getirdim. Onları dışarıya bırakıyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Size bir sarılayım.
Gel, gel bakalım Mike'cim.
Sağ olun.
Önemli değil Mike.
Kendinize iyi bakın Mike Bey.
Size de sarılayım mı?
Olur.
Hayır, hayır.
Sarılalım.
Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Kendinize iyi bakın Mike Bey.
Sağ olun.
Görüşmek üzere Mike'cim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Yine bekliyorum.
Weazel Medya'dan herkese merhaba. Bugün sizlere M R P D'nin toplum polisliği hakkında yaptığı çalışmalardan birkaçını göstereceğiz. Yanımda Çavuş Elijah var. Çavuş Elijah, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz acaba?
Ee, öncelikle burada polisi bir kenara da bırakmak gerekiyorsa arkamda duran iki adet hem memuruma hem de canım arkadaşlarıma bir teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü burada hem mesleki hayatlarını bir kenara bırakıp yardım için gelebiliyorlar. Hem Mike'ı sürekli olarak takip edebiliyorlar. Hem de yine dar gelirli olan aileleri hem görev içerisinde hem de görev içerisinde takip edip yardım edebiliyorlar. Biz Mission Polis İstasyonu olarak halkın güvenliğinden sorumlu olduğumuz kadar halkın refahını da düşünmek zorundayız. Burada Mike, Jonathan, Joan bu tür isimlerin hepsini biz korumak ve kollamak zorundayız. Bu insanların derdi derdimiz, problemi ise problemimiz olur. Ekstra söyleyebileceğim bir şey yok.
Çok teşekkürler Çavuş. Peki Mike, senin söylediklerini eklemek
Var evet. Ben bu memurlarla daha tanışalı iki hafta oluyor. Ve bu iki hafta içerisinde yaptıkları bütün yardımlar benim için çok önemli. Bir tane burada yaşayan hasta çocuğu tedavi ettirdiler. Çok iyi insanlar bunlar. Ağlamak istemiyorum ama ağlayacağım. Teşekkür ederim hepinize.
Biz sana teşekkür ederiz Mike. İyi ki varsın. Weazel Media'dan Jimmy Plant sundu.